Bugün yedi Temmuz Perşembe, A bir Capital'den herkese günaydın. Euro bu sabah itibariyle yirmi yılın en düşük seviyesine toparlandı ve yatırımcılar hem yaklaşan bir resesyondan endişelenirken hem de bu endişe ile hızlı faiz artışlarının frenleneceği ikilemi arasında kalmaya devam ettiler. Nasıl kalmasınlar ki? I M F Başkanı Georgieva son gelen ekonomik verilerin ikinci çeyrekte Çin ve Rusya gibi büyük ekonomilerde yavaşlamaya, daralmaya işaret ettiğini, iki bin yirmi ikinin zor yıl olduğunu, iki bin yirmi üç belki çok daha zorlu olacak. iki bin yirmi üç yılı için küresel resesyon riskleri arttı açıklamasını bulundu. F E D tutanaklarında ise inatçı enflasyonu ve Merkez Bankası'nın gücüne olan inancın kaybolması ile ilgili endişeleri gidermek için F E D'in petrol fiyatları kontrol altına alma niyetinin kesin olduğu açık belirtilmişti. Tutanaklara göre katılımcılar bu ayın sonunda yapılacak politika toplantısında elli veya yetmiş beş baz puanlık bir artışın uygun olacağı kanaatine varmışlar. elli baz puanlık bir artışın yüzde üçlük bir terminal oranına göre yetmiş beş baz puanın ise yüzde üç nokta yirmi beş veya yüzde üç nokta beşlik bir zirveye işaret eder ki yüzde üç nokta beş veya üzerinde resesyon olasılığı yaklaşık yüzde ellidir. M S C I'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi iki ayın en düşük seviyesinden yüzde sıfır nokta üç ve Japon Nikkei endeksi de yüzde sıfır nokta yedi yükseliş kaydetti. S and P beş yüz vadeli işlemleri ise yatay seyirde. Çünkü A B D tarafında oldukça sıcak iş piyasa verilerinin ve çok daha esnek E C M hizmetler verisinin çakışması Fed'in sıkılaştırmasının hızının ve yoğunluğunu düşürmesini muhtemel olmadığı noktasını daha da destekliyor. Son aylarda F E D öncülüğünde görülen küresel faiz sıkılaştırması durgunluk korkularını kör-, körükledi ve bakır, petrol ve demir cevheri gibi büyümeye duyarlı emtialara zarar verdi. Yatırımcılar Avrupa'ya küresel bir yavaşlamanın sıfır noktası olarak gördükçe Euro da değer kaybetti. Euro dolar paritesi iki bin ikiden beri en düşük seviyesi olan bir nokta sıfır on altı dolara dokundu ve bir nokta sıfır ikiden işlem görüyor. Şaşırtıcı bir şekilde öne çıkan bir nokta ise A B D dolarının gücüne ve Başbakan Boris Johnson'ın liderliğinde istikrarsız durumuna rağmen sterlinin göreceli istikrarlı kaldı. Çünkü piyasalar Johnson istifa ederse de çok fazla bir değişiklik görmüyor. Brent ham petrol vadeli işlemleri Asya seansının başlarında varil başına yüz doların altına düştü ve son hafta için yüzde on düşüşle yüz nokta yirmi altı dolarda. Bugünün veri ajandasına baktığımızda A B D'de A D P özel sektör istihdam, dış ticaret verisi ve haftalık işsizlik başvurularını takip edeceğiz. BIST yüz endeksine baktığımızda gün içi hareketlerde iki bin dört yüz otuz iki seviyesini ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin kırılması ile iki bin dört yüz yetmiş beşe kadar olan yükselişin devamını bekliyor olacağız.
Saatlik grafiklerdeki dip formasyonun kırılım seviyesi olan iki bin dört yüz yetmiş beşe geçildiğinde ise yükseliş hazırlanarak iki bin beş yüz hedeflemesine geçebiliriz. Endekste iki bin üç yüz seksen üç ve iki bin üç yüz altmış yedi seviyelerini ise gün içi ilk destekler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.